Zinciriye Medresesi. İlk Anadolu medreselerinin yapılması da ikinci Kılıç Arslan devrinde başlar. Siyasi istikrar sağlanınca kültür hareketleri hız kazanır. Eğitim ve öğretimin yalnız bir sınıfın değil, herkesin hakkı olduğu ilk kez Selçuklu Devleti tarafından pratiğe dökülür. Vakıflar yoluyla kurulan medreselerde fakir ve zeki öğrencilerin okuması da kolaylaşır, böylelikle eğitimde fırsat eşitliği sağlanır. Bu anlayış kısa zamanda meyvelerini verir ve bu medreseler birçok ilim adamı yetiştirir. Özellikle Aksaray medreselerinde eğitim gören ilim adamları on dördüncü yüzyılda bütün İslam aleminde büyük kabul görür. İşte Zinciriye Medresesi de büyük ilim adamlarına mektep olmuş Aksaray medreselerinden. Karamanoğullarından Yahşi Bey tarafından bin üç yüz otuz altı yılında yaptırılmış. Aksaray, Türk mimarisinin en güzel örneklerini sergileyen önemli kentlerimizden. Sanat tarihçileri, Aksaray'ın kuruluşundan itibaren Türk ve Müslüman şehir halinde planlandığını söylüyor. Osmanlı mimarları, bu tür şehirlerin ruhuna ve kurgusuna zarar vermemek için pek az müdahale etmişler. Bu yüzden Aksaray'da Osmanlı eseri pek yok. Karşımızdaki bu hamam, Paşa Hamamı. Osmanlı devrinde yapılmış. İçine girip yol yorgunluğunu atamadım. Sadece öyle uzaktan bakmakla yetindim. Kentte özellikle Anadolu Selçuklu ve Beylikler dönemi taş işçiliğinin güzel örnekleri yer almakta. Şehrin merkezini oluşturan Ulu Cami çevresinde kümelenmiş mahalleler ve daha sonra da kenarlara taşmış eski mahalleler, dar sokakları ve bu sokaklar boyunca dizili taş evlerden meydana gelmekteymiş. Fakat bugün bu dokudan çok bir şey kalmamış. Gördüğüm evler bugünkü hayatı kapısından sokmamış, sadece geçmişin hatıralarına ev sahipliği yapıyor gibi durmakta.
Bu tür yapılar bana elden ayaktan düşmüş, köşesine çekilmiş ihtiyarları hatırlatmakta. Aslında onların isteği değildir bu. Biz isteriz onlardan. Sen dur, sen otur, sen yapma diyerek hayatın içinden alır, bir köşeye koyarız büyüklerimizi. Merhamet ve hürmetle yaptığımız bu işin yanlışlığını fark edemeyiz çoğu zaman. Oysa bir işle uğraştıkları zaman gözlerinin feri parlar yeniden. Evlat ve torunlar içinde genç ve dinç kalırlar daima. İşte bu evlerde bir an evvel hayatla dolmalı, pencerelerinde ışık, bahçesinde çocuk çığlıklarıyla katılmalı hayata. Yoksa ölümü sessizce bekleyen ihtiyarlar gibi bir gün çekip gidiverecekler mahallelerimizden, şehirlerimizden. Hasan Dağı çatal matal, arasında güller biter. Bir yar sevdim bana yeter, iki seven del olmaz mı? Hasan Dağı, Hasan Dağı, senden yüce dağ olmaz mı? Sende yaylayan güzelin al yanağı bal olmaz mı? Hani hanlar, hani hanlar, kafeste beslenen canlar, sevip sevip ayrılanlar, yanar yanar kül olmaz mı?